Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2 oynayacağız arkadaşlar ama Granny 3 görünümlü Granny Chapter 2 oynayacağız arkadaşlar. Neyse play diyelim. Bakın şurada direkt Granny 3'ü gördünüz bakın. Bakın böyle işte, anladınız. Müzikler falan her şey var. Direkt oyunumuza başladık o zaman. Şimdi oyunumuza başlayalım. Evet, Granny 3'teki gibi Day 1. Sısı. Aha, Granny 3'teki mahzen gibi oyun arkadaşlar. Sesi ayarlıyorum. Tamamdır. Şöyle oyunumuza bir etrafa bakalım ilk önce, gitmeden önce. Bu arada arkadaşlar bunda yakalama müziği var evet. Ama normal girerseniz yok. Ve bunda masanın altına saklanma yok. Ve ayak kırılma animasyonları da olmayacak bu şey moda özel arkadaşlar bu. Şimdi burada bant buldum. Bu bantı atalım. Bakın ahtapotta bir değişiklik yok. Yukarı çıkalım. Çocuğun nefes alıp vermesini duyuyorsunuz. Burada aha Granny 3'te trenin oradaki şey. Ne denir ona işte anladınız. Kapıdan kaçabiliriz bu arada. Ya da kaçmasak da mı olur? Aa bakın. Granny 3'teki döşeme sesi. Böyle fazla şey oluyor. Müzik var, siz duymuyorsunuz. Çünkü ben sesi kıstım. Dede seni bekliyoruz. Tamamdır. Dedeyi de bayılttık. Ya da arkadaşlar biz en iyisi helikopterle kaçalım. Şöyle kameralar da değişiklik var. Kameralar da değişmiş abi. Şimdi resim parçalarını toplayalım. Şuraya çıkartalım. Buraya böyle böyle atalım. Bir buraya bakalım. Hand wheel var. İşte aşağı indim. Burada botun anahtarı var. Şu çekmeceye bakalım. Ha, burada glass fuse var. Sigorta yani cam sigorta. Çocuğun olduğu yere gidelim.
Çocuğu bayıltıp eşyayı alabilirim arkadaşlar. Şunu lan al işte. Evet arkadaşlar, ilk ölümümüzü yaşadık. Ne kadar güzel. Gerçekten harika ya. İlk ölümümüzü yaşamak ne kadar güzel bir şey oldu. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bu arada Granny Chapter 2. Ya bu modlanmış hali. İşte Granny 3 görünümlü. Baksanıza duvarlar filan. Şu tablo mesela. Bu tabloda normalde çocuk oluyor. İşte. Slendrina'nın bebeği oluyor. Yani müziği duyuyorsunuz ya. Bu Granny 3'ün Hunting değil mi? Yani Hunting Them, yani Chase müzik. Ya işte yakalama müziği. Kovalamaca müziği. Açtık abi. Dede sinirlenebilir bence. At abi. Şimdi arkadaşlar çocuğu bayıltacağız ya, dede sinirlenecek. Aha burada bir parça da burada var. Tamam, bu parçayı da aldık. At bunu. Gel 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 gel. Çocukta pek bir değişiklik yok. Aynı çocuk. Aha. Kalp atışını duyuyorsunuz. Oha Slendrina gel gir içime ya. Allah Allah. I see you. No, I see you. Tamam, sinirlenmek bitti sanırım. Evet, helikopterin anahtarını aldık abi. Güzel, şu dolaba bakalım. Helikopter kontrolü aldık. Ne kadar güzel bir şey. Çıkalım abi. Şöyle atalım. Tamamdır. Ve tak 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 yapacağız işte. Bura nasılmış? Burada fena değil işte. Olduğu kadar. Çekmecelerde bir şey var mı? Aha, weapon key var. Pompalı tüfeği alalım bence biz. Alalım şunu.
Ha, bu silah gene Granny 3'te ki dedenin silahı bu da. Ama şanslıyız ki bu versiyonda dedenin silahı yok. Dedenin arkadaşlar silahı bende şu an. Silahını elimden aldım. Sopasını verdim. Dede sen neredesin? Dedenin favori vazosu. Dedenin o çok sevdiği vazosu. Dede geliyor musun? Geliyor. Dedeyi uçurduk arkadaşlar. Ata ata gideceğim. Granny'cim çıkar mısın? Alalım şunları. Aldık abim. Şöyle ata ata gidiyorum. La. Tamam attık. Şimdi şunu da alalım. Şöyle. Arkadaşlar bu modun yapımcısı Desperado Channel. Yani açıklama ya elimde olsa açıklamaya linkini koyarım bu oynadığımız modların ama link koymasını ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç şeyim değil. İlgi alanım. Link koyamam yani. Şimdi böyle başka videolarda falan linkleri bulunur arkadaşlar bu modun. Ya kankam sen ne taraftan geliyorsun? Beni bir sal artık, sal sal. Bezdik senden ya. Gün 3. Neyse ya daha 3. günümüz, hallederiz yani. Yani şimdilik. Bir dakika la, bodrum katında kanalizasyonda bant vardı. Dur onu alalım. Onu alalım. Bakın şimdi onu aldıktan sonra ne yapacağım? Ver abim o bandı bana. Bakın şimdi ne yapacağım. Önceki short videolarımdan birinde yapmıştım bunu. Bakın buraya da saklanamıyoruz işte. Bu tür versiyonlarda bu yok.
İyi geceler. La. Ya abi ya abi bu ne bu ne ya? Nedir benim sizden çektiğim? Arkadaşlar çilemiz çok büyük. Bakın 4. gün. Çilemiz çok büyük. 9 dakika olmuş lan, ne ara 9 dakika oluyor neyse. Bekle lan, dededen intikamımı alacağım bir dakika. O elektroşoku alacağım şimdi. Dedeye sıkacağım onu. 100 kata çıkıyor. Bekleyin bekleyin, bu sizin o son üst kata son çıkışınız olacak. Gelsene çocuk. Ay, çocuk da canlandı ha. Bir gün öldürüyorsun, sonraki gün canlanıyor. He. Yedik mi naneyi şimdi? Yemedik. He, intikamımızı bu şekilde alıyoruz. Her ikisinden de. Arkadaşlar şu tablolarda mod yapımcısının adı da var. Desperado Channel. Yani. Şimdi helikopterin anahtarını ve bantı şuraya atalım. Bunları yerleştirelim. Fotoğraf parçalarını. Bildiğiniz Granny 3 yani. Ama Granny 2 ama Granny 3 görünümlü. Şimdi silah almam lazım. Ama bir de benzin bidonu var. Benzin bidonunu da alacağız ama. Ben bir gidip şu shotgun'ı alayım abi. Burası da böyle. <clears throat> Şimdi ne var bu çekmecede? Hiçbir şey tabii ki de. Bir şey olsa şaşarım. Şimdi gidiyorum. Bak ne olur önüme biri çıkmasın. Granny var burada. Kankam gider misin? Dede. Dede senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Granny'den de nefret ediyorum. İkinizden de nefret ediyorum. La oğlum bir beni salın da ya. Salmadınız gitti. Granny ne olur o sese bu taraftan gelme. O döşeme sesine bu taraftan gelme. Tamam gelmiyor. Bizim shotgun'ımız nerede abim? Tüfeğimiz nerede?
Burada mı tüfeğimiz? Oğlum tüfeğimiz yok. Ya abicim yapma bunu bize ya. Abim bu oyun benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Tamam dedeyi öldürdüm şimdi. Neyse bu elimizdekiyle gideriz artık. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Şimdi arkadaşlar gazolini de bulmamız lazım. Aa, silahım buradaymış. Tamam. <clears throat> Gazolini bulalım şimdi. Gazolin de büyük ihtimal şu kutudadır. Vay, kutuda aynı şeydeki gibi, ben Granny 3'teki kutunun aynısı. Bakın şu tablolar da. Buralara bakalım. Dedenin favori müziği. Levye de aynı ha. Levye de arkadaşlar oyundaki her şey neredeyse Granny 2 ama Granny 3. Yani. Şimdi bunu da bulduk. Atalım. Aldık abim. Şimdi çıkıyoruz. Gidip hemen şunları vuralım. Geldik. Selamun aleyküm kardeşler. Vuramadım. Lan. Daha hiçbirini vuramadım. Tamam birini vurdum. Oğlum ya. Heh. Diğerini de hemen şuradayken vurayım. Tamam. Aha bot şeyi de burada, direksiyonu. Ama bu bot kaçışı için arkadaşlar. Tamamdır abi. Şimdi arkadaşlar şunların hepsini yerleştiriyoruz ve kaçıyoruz. Evet, Granny 3 görünümlü Granny 2'nin de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi Hemen gidiyorum. Al abim şu bandı. Tamir edelim. Evet. Arkadaşlar, modumuzun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Granny ve Dede. Görüşürüz. Slenderman'ın bebeğini öldürdüm. Kusura bakmayın. Torununuzu öldürmüş oldum ama idare edin artık. Yapacak bir şey yok. Evet, hazırsanız kaçıyorum. İşte bu kadar. Böyle baka kalırsınız. Savaşa gidiyormuşuz gibi ya. Oh, geldiniz direkt. Siz gelene kadar ben çoktan helikopteri çalıştırıp kaçtım. Bay bay. Evet, the end arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün Granny 3 görünümlü Granny 2 oynadık. Umarım videoyu hoş bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.